Hadi. Bu oyun iki takıma ayrılarak oynanıyor. Dikdörtgen bir alanın ortasına bir çizgi çiziliyor. Takımlar çizginin birer tarafında duruyor. Oyuna ilk başlayacak olan takım aralarından bir oyuncuyu seçiyor. Bu oyuncu karşı takımın tarafına geçiyor. Hiç durmadan kabaddi diye bağırarak oyuncuları ebelemeye çalışıyor. Tabii karşı takımdaki oyuncular da onu yakalamaya çalışıyor. Kabaddi! Diye bağıran oyuncu karşı takımdan bir oyuncuyu ebelerse ebelediği oyuncu oyundan çıkıyor. Eğer nefesi kesilip kapattı diye bağırmayı bırakırsa bir an önce kendi tarafına geçiyor. Eğer kapattı diye bağıran oyuncu ebelenirse kurtulmak için bir şansı var. Tek eli ya da ayağı bile ortadaki çizgiye değerse ebelenmekten kurtulmuş oluyor. Hatta onu ebeleyen kişi oyundan çıkmak zorunda kalıyor. Ya çizgiye dokunamazsan ne oluyor? Tabii ki oyundan çıkıyor ve sıra diğer takıma geçiyor. Bütün oyuncuları elenen takım kaybediyor. İşte kabaddi oyunu böyle oynanıyor. <laughs> लेफ्ट में में विशाल, राइट में में सीजन बेस्ट बेस्ट और साइड का ये रेड मनोज कुमार राइट कॉर्नर पर आ गए हैं ग्रीन आर्म बैंड पहने आए हैं पवन शराव ग्रीन आर्म बैंड यानी कि अब तक इस लीग का नंबर एक रेडर दो रजनीश रेड रजनीश टीम में शामिल है रक्षित है डाइव लगी पॉइंट रक्षित को मिला है देख यहां छह का डिफेंस थोड़ा सा वक्त किया जबरने और पहला शानदार डाइव किया वहां विशाल ने तीनों जबर दो Yeah. <laughs>